Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar bugün pubg mobile yok, Omegle yok, Instagram DM'lerimi okuyorum videosu yok. Bugün bambaşka bir video ile karşınızdayım.
Allah Allah.
Bugün Akinator'a girip hem kendimi soracağım, hem Vural abi soracağım, hem de benim sevmiş olduğum bir yayıncıyı soracağım. Akinator'la birlikte siz de tahmin etmeye çalışacaksınız. Yani böyle eğlenceli bir şey deneyeceğiz. Haftada bir iki defa böyle farklı farklı videolar çekmeyi düşünüyorum. Bu seri sizin de hoşunuza gidiyorsa videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde Akinatör videomuza geçelim. Şimdi hemen böyle bakıyoruz. Selam ben Akinatör. Gerçek veya hayali bir karakter düşün. Onu tahmin etmeye çalışacağım diyor. Okey, biz kabulüz buna. İlk soru, karakterin kız mı? Ya hocam oradan bakılınca kıza mı benziyorum ben he? Tabii ki. Hayır. Hayır yani değil. Karakterin bir YouTuber mı? YouTuber değil de böyle YouTuber'cık. Hani susamcık. Aynen. Karakterimiz YouTuber'cık. Evet. Üçüncü soru olarak da karakterin dönüşüm geçirme yeteneğine sahip mi? Dönüşüm.
Travesti gibi bir şey mi lan? Nasıl bir şey?
Akinatör bize travesti mi diyor oğlum, anlamadım ki.
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız ya.
Hayır, öyle bir özelliğe sahip değiliz. Yani Allah'ım biliyor ya, erkeğiz. Yani sadece erkeğim. <laughs> Karakterin Türk mü? Tabii ki evet. Karakterin senin yarattığın bir şey mi? Hayır. Hayır, Allah yarattı lan. Taş tövbe. Akinatör nasıl konuşuyorsun oğlum?
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Tövbe tövbe. Hayır tabii ki de. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Vallahi hocam hayatımız zaten sinema gibi. Yani anlatabiliyor muyum? Yani gerek var mı? Gerek var mı? Hayır tabii ki de. <laughs> Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Hocam çocuğum yok. Vallahi çocuğum yok. Belki ilerleyen zamanlarda şöyle 4-5 sene sonra böyle ufak ufak Junior CarL olabilir.
Hadi oğlum bir siktir.
Şu anlık hayır. Evet, karakterin oyun videosu çekiyor mu? Çekiyor. Vallahi çekiyor. pubg mobile çekiyor, Omegle çekiyor. Hatta şu an Akinatör videosu çekiyor ya.
Oğlum heyecanlanma lan.
Yes, sure. Evet. Karakterin bir pubg mobile oyuncusu mu? Evet. Bu arada kaç tane soru vardı ona bakmadım. Toplamda kaç soru var?
35.
Karakterinin sakalı veya bıyığı var mı? Hocam bu seyrek yo aslında var da böyle hani kesiyorum ben. Hani ne bileyim biraz garip duruyor ya. Böyle biraz yaşlı gösteriyor beni. Hayır diyelim ya bence. Aynen hayır diyelim ya. O kadar büyümedik yani arkadaşlar. Ben de 16 yaşındayım ya. Ağlama be! Karakterin e-sporcu mu? Ya şimdi hayır. <laughs> Değil. Yani resmi olarak değil. Normalde de değil zaten de. Hayır dedik. Ne boş yaptım ya.
Saygı duyarım.
Karakterin 18 yaşından büyük mü? Bilmeyen varsa aranızda 2005'liyim. Hayır diyorum. Hayır maalesef. Oğlum bu soru ne kadar garip lan. Karakterin Kalk Gel ekibinden mi? Bu arada ufak bir kopya çektim. Yani tamamen bilmiyordum. O yüzden hayır, öyle bir şey yok. Karakterin seni tanıyor mu? Yani ben kendimi tanıyorum. Bensem Akinatör evet lan, evet tanıyorum.
Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
Karakterin kuzenin mi? Hayır. Karakterin seninle aynı evde mi yaşıyor? Evet, evet, yani ben burada yaşıyorum. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Evet. Karakterin baraj dizisinde mi oynuyor? Hayır, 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 hayır. Karakterin yakışıklı mı?
Karakterinin komik bir saç şekli var mı? Yani normal bir saç şekli de hani bunu siz nasıl olarak görüyorsunuz bilmiyorum. Hani bilmiyorum diyorum buna. Karakterin YouTube kanalı var mı? Şimdi Akinatör ikinci soruda dedin ki İkinci soru mu üçüncü mü?
Karakterin YouTuber mı?
Tam hatırlamıyorum, yalan olmasın. Yani mantıken YouTuber'sa karakterimiz YouTube kanalı vardır.
Yok, ben bunun anasını.
Akinatör yapma böyle şeyler, ayıp. Evet. Şimdi Akinatör düşünüyorum diyor. Sen kendini mi düşünüyordun diyor. Evet. Oğlum ben YouTuber değil miyim ama? Acaba Akinatör'de çıkacak kadar ünlü değil miyim? Lan nasıl oğlum?
Ne oluyor anasını satayım?
Dostlar daha demin böyle baktık baktık bir türlü kendimizi bulamadık ama ben biraz kurcaladım. En sonunda Kara Karl Üzül mü? Evet ama YouTube'da kara tagı yok. Üzül tagı da yok, sadece Carl. Ama şöyle bir profil var.
Selamun aleyküm.
Bu kim amına? Bu ben değilim ki. Allah çarpsın ben değilim. Bir alakan var mı çocukla? Çocuk kara karl üzülmüş. Yapacak bir şey yok. Yolumuza devam ediyoruz. Karakterin Türk mü? Hem de nasıl bir Türk var ya, görmen lazım. Karakterin kadın mı? Hayır tabii ki de. Üçüncü soru geliyor. Üçüncü soru neydi? Karakterin bir YouTuber mı? Evet tabii ki de. Hatta 1,5 milyon abonesi var. Tebrik ediyoruz. Tebrikler. Karakterinin Brawl Stars ile bir ilgili var mı? Bu nasıl cümle lan? Yani Brawl Stars ile bir ilgisi var mı demek istemiş. Hayır tabii ki de yok. Karakterin Secret Garden'da oynadı mı? Hayır yani bilmiyorum. Yani onu bilmiyorum.
Tamam abi.
Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır almadı. Sadece böyle programlar falan çıktı. Sinema filminde kesinlikle rol almadı. Karakterin Minecraft videoları çeker mi? Ya bir ara düşündü böyle. Düşündü sonra tak sola kırdı. Düşünmüyor şu anlık. Karakterin bir PUBG oyuncusu mu? Hatta şuradan anlayabilirsiniz. TGF'lere 1 ve 3 atarken Vural abinin gözüne bakın. Ya adam o kadar oyunu ciddiye alıyor ki. Ya karşıda Arap var ve bize söven bir Arap. Bir bomba 2 kill alıyor. Adem de hatırlatmak amaçlı buraya kardeşim güzelden.
Slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go. Oh, baby, let's go.
Karakterinin çocuğu var mı? Yok ama nasip olursa Junior Vural'ı bekliyoruz. Karakterin Jake adında bir köpeği var mı? Jinx diye kedisi var. Evet, kedinin bir an ismini unuttum ya. Jinx diye kedisi var. Karakterin 2PM üyesi mi? Bu ne lan? Hayır hayır alakası yok. Hayır, normal bir insan. Kesinlikle alakası yok BTS'le. Karakterin patatesle bir alakası var mı? <laughs> Hayır tabii ki de.
Patates!
Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? <laughs> Adem şu sol tarafa, tamam mı? Bir tane fotoğrafını koysana böyle. Evet dedik. Karakterin LoL'de bir hero mu? Hayır. Hayır hocam. Karakterin Kıbrıslı mı? <laughs> Barış abiden bahsediyor. Hayır. Karakterin gerçek adıyla mı tanınıyor? Evet. Evet kesinlikle. Karakterin sevgilisi var mı? Hayır. Bizzat evli. Karakterin nokta nokta yerde yayıncı mı? Hayır. Karakterimiz nokta nokta bir yerde yayıncı değil. Biliyorsunuz X platform kapanınca mecburen boşta kaldı. Karakterin çizer mi? Hayır. Karakterin silahlı oyunlarıyla bir bağlantısı var mı? Yani pubg mobile oynuyor. Karakterin YouTube'da 1 milyondan fazla abonesi var mı? Tabii ki de. Karakterin evli ya da nişanlı mı? Evet evli, Allah'a şükür. Karakterin oğlu var mı? Vallahi yok ama nasip olursa inşallah inşallah. Karakterin ismi bir film başlığında yer almakta mı? Almıyor değil mi Vural abi? Oğlum patlamayalım bak, almıyor. Hayır. Karakterin özellikle topla oynanan oyunlarda zirve miydi? Hayır. Hayır. Ananı avradını. Helal ke. Ya şu bıyığa baksana. Şu sakala bak ya. Tam böyle pubg mobile oyuncusu. Ama artık bence profili değiştirme zamanı geldi. Yani 2 yıldır 3 yıldır bu profili kullanıyorum be.
Yeter artık.
Vural abi bildi, bizi bilmedi ya. Vay anasını avradını ya.
Demiyorum bir şey.
Evet diyoruz arkadaşlar. Düşünüyorum Vural Üzül. Altına da böyle YouTuber yazmışlar. Evet dedik. Harika. Bir kere daha doğru tahmin. Vural Üzül YouTuber. Karakter daha önce 12.616 kere oynandı. En son oynadığı tarih. Dıt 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 dıt. Beni tahmin etmedi ama olsun olsun. Beni sonrasından tanıdı. Sağlık olsun ama profil bana ait değil. Akinatör. Vallahi bozuşuruz seninle. O profili doğru düzgün yap.
Elini indir, hareket yapma.
Dostlar sizden ricam videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şöyle 7-7.5K beğeni gelirse vallahi bir şey istemiyoruz ya. Gelsin yeter. Yorumlarda şak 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 diye bir şey atarsanız 10 numara seviliyorsun kardeşim. Zınk.